Sen maskeye git maskeye. Ya var, varsa var yoksa yok, gidiyorum zaten ya. Seni bekleyemem ben burada. Hayret bir şey ya. Önce tak.
Maske var, ne açmıyorsun?
Varsa var, önce takacaksın. Elindeki maske benim bir işime yaramıyor.
Kardeşim var, yoksa varsa aç.
Varsa var kardeşim. Varsa elinde olmayacak.
Ulan varsa var, açarsan. Canımı sıkma benim ha.
Ne olacak sıkılınca?
Ne oldu oğlum?
Ne olacak sıkılınca ne olur?
Ne oldu?
Ne olur sıkılınca?
Maskemizi takmamışız daha.
Takmayacaksın, takacaksın.
Bırak.
Ya tamam. Allah rızası.
Yavşak ya.
Bak düzgün konuş.
Dışarıda da açacağız oğlum.
Tamam abi, tamam abi, tamam.
Dışarıda da açacağız.
Abi tamam.
Takacaksın ya, takacaksın.
Tamam.
Oğlum dışarıda da açacağız.
Ya tamam.
Dışarıda da açacağız.
Tamam dedim sana abi lütfen.
Bir dakika bak hele ya.
Abi lütfen Allah rızası.
Yok yok yok.
Lütfen abi Allah rızası.
Yok yok, göreceğim.
Maskemi takmıyor bana. Maskem takılı zaten benim.
Tamam.
Oğlum bırak şunu.
Abi kadın sana yalvarıyor.
Oğlum bıraksana.
Abi gözünü seveyim. Abi yapma abi. Abi yapma abi.
Bıçak ha bıçak.
Abi. Abi.
Benim bıçak bıçağına. Nerede bırak?
Herhalde otobüste maske
Ablacığım koluna girer misin? Koluna girer misin?